Bir cüzdan yapacağız iki fermuarlı. Önünde bir tanesi de bölüm, bir tane bölmesi olacak. Kumaşlarımız bunlar. Bu sarı olanlar astar. Bu dış bölmenin e, kapağı olacak. Bunlar da dış kumaşlar olacak. Dış kumaşlara bu metrelik fermuarları ayırarak yerleştireceğiz. Bu şekilde yüz yüzüne gele, gelecek şekilde dış kumaşa yaptık. Şimdi diğer dış kumaşa da şu üstteki bölmeyi yapacağız. Bunu da şöyle arkasındaki astarını yüz yüzüne gelecek şekilde yaptım. Daha sonra tersine çevirip üstten de iki tane dikiş diktik. Bunu buraya monte edeceğiz. Daha sonra bunu da kapak olarak yaptım. Dışında şöyle bir bölme olmuş olacak. Bunu şuradan yanlardan kayma yapmasın diye dikiyorum. Kapağı da üst tarafa dikeceğiz. Sonra bunun kenarlarına da yine bununki gibi fermuarlarını dikeceğim. Şöyle dışını bu şekilde yaptık. Burasını da tutma yeri olarak ayarlayacağız. Şimdi astarlarını geçirmeye geldi sıra. Şu şekildeydi. Şimdi bunun üzerine astarı yüzü yüzüne gelecek şekilde, fermuar arada kalacak şekilde geçirdim. İki tarafa da aynı şekilde geçirdim. Şöyle oldu yani. Geçirdikten sonra her zaman yaptığımız gibi şöyle altına çevirip şuradan bir dikiş attık. Bunu daha atmadım göstermek için şöyle yüz yüzüne geçirmiştik. Daha sonra bunu iç tarafa geçirip üstünden bir tane daha dikiş atıyor. Astar iç tarafa gelecek. Buna da yine aynı işlemi yapacağım. Buraya astarını geçirip bir de diğer fermuar astarını geçirip en sonunda birleştirme işini yapacağız. Şimdi iki tarafın da astarlarını birleştirdim. Böyle. Bu da bu şekilde. Şimdi kırmızı ve yeşil fermuar kullanmıştık. Şimdi bunları yüz yüzüne vereceğiz ve fermuar başlıklarını geçireceğiz. Şuralara dikkat ederek, aynı hizaya gelmesine dikkat ederek fermuar başlıklarını geçirelim.
Şimdi fermuar başlıklarını geçirdim. Şöyle dış kumaşlar yüzü yüzüne geldi. Fermuar başlıklarını zaten geçirince direkt bu şekilde almış oluyor. Daha sonra astarlar yüzü yüzüne geldi. Şimdi bunları birleştirme vakti geldi. Şimdi burasını boş bırakacağım. Dört tarafından böyle dikeceğim. En son boşluk bıraktığım yerden çevireceğim. Şimdi dikişimiz bitti. Her tarafını diktim. Fazlalıklarını kestim. Şimdi buradan boşluk bıraktığımız yerden çevireceğiz. Evet, çevirdik. Çevirdiğimizde görüntü bu. Şimdi bu iki tane astarı var görüyorsunuz. İki farklı cüzdan gibi kullanacak. Yani burada bir cüzdan, burası bir cüzdan, astarları farklı olduğu için. Şimdi bu çevirdiğimiz yerden, yerden de bir dikiş dikip kapatıyoruz. Astarlarını iç tarafa doğru geçirelim. Bunu da bu taraftan geçiriyoruz. Şöyle en sonda şuraya bir tane çıt çıt yap-, yapıp bu öndeki gözü de böyle kapatmış olacağız. Bir de çıt çıt bastık. Çalışmamız tamamlanmış oldu böylelikle. İsterseniz şuraya bir boynunuzu asmak için falan bir ip geçirebilirsiniz.